Evet, bugün günlerden 25 Mayıs Pazar 2025. Kuşçu Bozcu Adnan Baba'nın yanındayız. Hasköy'den Dumlupınar'a geldi. Şu an Adnan Baba'yı dinliyoruz.
Şu anda gök uçuracağım. 2 yaşında yavruya mavruya kusmuş. Bakacağız ne yapıyor.
2 yaşında yavruya kusmuş diyor. Bakalım ne yapacak göreceğiz hep beraber diyor.
Burada kuş uçurmak zor. Atmacadan dirlik alamıyoruz. 20 tane kuş aldırdık.
20 tane kuş aldırdık diyor. Atmacadan diyor. Dirlik vermiyor atmacalar diyor.
Kuşumuzu kaldıralım. Bismillah diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Uçtu.
Hadi bismillah.
Sen çek Gökhan, ben bu kuşlara yem vereyim.
Evet, Adnan Baba'nın Dumlupınar'daki yeri. Bahçesi çok güzel. Manzarası da güzel. Pistini yapmış. Üç kümesi var. Meşhur bozları tabii ki. Olmazsa olmazı hepsi orada. Adnan Baba'nın meşhur bozları. Adnan amcamızda boz hastalığı var. Yavru sıcaktan biraz bayılgınlık geçirmiş.
Gökhan geç bakalım.
Evet, burada da kuşları var. Burayı da gösterelim. Adnan Baba'nın olmazsa olmazı bir çift her zaman kutları var. Suriye kuşu diyor. Yavrulara çok güzel bakıyor. Şurada da eşi var. Yavru baktırıyor onlara. Adnan Bey'in kuşları güzel. Yani camiada tanınmış bir adam. Ve en çok da Adnan Bey'de hoşuma giden lafta uçurmuyor. Yerde uçuruyor, havada uçuruyor. Bize izletiyor.
3 sene önce Hasköy'de çekmiştik sizi Adnan Bey.
Evet. Şimdi burada ama burada kuş uçurmak zor. Orada senede 2 tane 3 tane atmacaya verirsek burada senede 20 tane kuş veriyor havayı başta. Bindiren kuşlar alıyor yüksek uçanı.
Bunlar da tabii ki sizleri üzüyor. Değerli kuşçularımızı üzüyor.
Üzüyor ama ne yapacak? Yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun. Doğanın kanunu. Doğanın kanunu. Onlar da nasibini yiyor tabii ki. Şehirde kuş uçurmak zor artık.
Artık bu aydan sonra kimse kuş uçuramaz bu sıcaklarda. Saat 6'da kalktık yine hava sıcak.
Saat 6'da kalktık. Yine de hava sıcak diyor Adnan Bey. Bu havada artık önümüzdeki aylarda kuş uçurmak zor olur diyor. Yine diyor lafta uçurmadığı için Adnan Bey'i tebrik ediyoruz. Gelin dediler. Göküm var seyredin dediler. Teşekkür ediyoruz Adnan Bey'e. Bizi ağırladı. Adnan Bey, bir konuya değinmek istiyorum. İnsanlar YouTube'da olsun, dışarıda olsun video çektiklerinde genelde hep yerde kuşları hep sözde uçuruyorlar, lafta uçuruyorlar. Bu konu beni her zaman etkiliyor. Sevmiyorum.
Yumurta tavada, kuş havada olacak.
<laughs> Maşallah.
Kuş uçmaz.
Adnan Baba güzel bir söz söyledi. Yumurta tavada, kuş havada olacak diyor. İlla göreceğiz, izleyeceğiz. En güzeli de bu zaten.
Bu kuşun kardeşini atmaca aldı mesela. Gökek bir erkek, o da erkekti.
Evet.
Bunu da bir senedir uçuruyor, 1,5 senedir uçuruyor. Kuşçuluk öyle kolay bir meslek değil. Diyorlar ki kolay, kolay değil. Niye kolay değil? Kuş iki tıkır diyor, adam diyor ki kuşum oynuyor. La kardeşim ne oynaması ya? Ne oynaması? Öyle bir şey yok.
Kuşun zamanı var diyorsunuz.
Zamanı değil ki, kuşun içinde olacak. Kuş yavru devresi başlar, eke devresi bitti. Saat oynasa kimse kuş almaz oradan buradan.
Doğru. Evet, boz dumanlı perçem mi boz. Güzel bir yavru vermiş. Boz dumanlı perçem. Maşallah. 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 Maşallah.
Duman geliyor, şimdi girelim şimdi. Sıcak, iyi yaklaştı ama.
Maşallah. Maşallah. Adnan Bey 5 taklayla gitti herhalde.
5 takla falan önemli değil. Bu kuş yeni daha yumurta yaptı. Dişi yeni yumurtlamış.
Evet.
Bakacağız, göreceğiz. Havalar yorursa bakacağız. Yormazsa ne yapacağız? Uçmayacağız. Ay yükselmiş karşıda. Açıyor oyunu. Çek.
2, 3, 4, 5. Maşallah. Evet. Adnan Bey'e bir soru soralım. Adnan Bey, kuşlarınızı gün içinde hangi saatler içinde uçuruyorsunuz?
Şimdi kuşlar sabahleyin saat yaz günü 5.30'da 6'da kalkmış uçuracaksın, yoksa zevk alaman. Hava sıcak.
Sabah 5.30-6'da kuşunu uçuracaksın diyorsun.
Evet. Evet. Akşam da saat 7'de.
Akşam da saat 7'de 6'da.
7'de de oyunlu kuş uçuramazsın. Geceye kalır. Kaybolur sıcakta.
Evet, hava sıcak arkadaşlar.
Sabah uçuracak.
Güneş yakıyor. Çoğu kuş da haliyle bozuluyor herhalde, değil mi Adnan Bey?
Evet, bozulur.
Sıcaktan.
Şimdi gelecek bak.
Aha.
Gökhan, bir kuşu böyle var ya böyle bir sene uçuran yok.
Evet.
Uçuruyor 3 ay 2 ay ya, o çok büyük kesin atın. Öyle büyük olmaz. Kuş yavru yumurta görecek, kuş bir sene uçacak, 2 sene uçacak.
Yavru yumurta görmeden kuşun ne olduğu belli olmaz. Doğru mu?
Evet, bu kuş 2 senedir ayakta.
Maşallah. Yavrusunu da aldınız Adnan Bey.
Aldık yavru birinde uçuruyor.
Maşallah.
Çok sıcak hava, nemli hava, nemli.
Evet. Kuşlar da bunalıyor.
Kuş ne kadar uçuyor Adnan Bey bu kuş?
1,5 saat, 40 dakika, 50 dakika belli olmaz o.
1,5 saat 40 dakika.
Tam bir randımanla uçuramadık. Uçurduğumuz yavrular vardı. Atmaca aldı. Şimdi yine 5-6 tane yavru kaldırıyor. Boz dumanlardan bakalım ne yapacak.
İnşallah hayırlısı olsun.
İşte sabah erken kalkmak lazım.
Evet.
Şu anda şu da
Maşallah. Maşallah.
değil.
Maşallah. Arkadaşlar kuş 4. seferini yaptı. Şu an sıcak. Bir saat güneşin altında. Çok özür diliyorum sizden, bekleyemeyeceğim. Sıcak beni bayağı bir etkiledi. Ve parça parça koyacağım. Videoyu tam koyacağım ama girdiği yerleri siz sıkılmayın diye erken koyacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yine videolarımız devam edecek. Meşhur Bozcu Adnan Baba'dan güzel kuşlar izleyeceğiz Allah izin verirse.
Çok kuş
Kaç yıl oldu Adnan Bey kuş uçurduğunuz çocukluğunuzdan bu yana?
Vallahi aşağı yukarı 55 sene oldu.
Maşallah. 55 senedir. Yaş kaç Adnan Bey?
65.
65. 2023'te çekmiştik bir videonuzu Hasköy'de.
Bozkirli.
Evet, Bozkirli 6 aylık dişi çekmiştik.
Bu 2 yaşında uçan.
Şimdi 2 yaşında gökünü çekiyoruz.
Bir tarafı bozlara girer, bir tarafı gök takka perçeme girer.
Bir tarafı bozlarda, bir tarafı gök takka perçemde diyor. Bu kuşun anne baba.
İki kardeşti, birini atmaca aldı, ikisi de erkekti. O da başladıydı, onu atmaca aldı.
Nasibiyle gitti. Maşallah. Maşallah. Adnan Bey videoyu sonlandırıyoruz burada.
Fark etmez, sonlandır.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kuş uçuyor.
Evet, kuş uçuyor arkadaşlar. 1 saat 40 dakika falan uçuyor diyor. Şu an 21 dakikadayız. 5. seferini yaptı. Maşallah.
Yeni videolar gelir. Yakın yakın zamanda gelir. Adnan Bey'den yeni videoları sizlere paylaşacağız. Allah'a emanet olun.
Buradan Özdemir Olga'ya selamlar olsun.
Aleykümselam.
Muzlu Özdemir Olga'ya. O da yeni kuşçuluğa başlıyormuş. Hayırlı uğurlu olsun.
Adnan Bey'e tüm severlere selam olsun diyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Adnan Bey'e teşekkür ediyoruz bizi ağırladığı için.
Yok halen uçar da.
Gök hala uçar diyor ama sıcaktan biz etkilendik. O yüzden arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kesik kesik videolarda atacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tarih 2025 25 Mayıs Pazar günü. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.